Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için Starbucks'ın meşhur mozaik kek tarifini paylaşacağım. Dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, pamuk gibi bir dilimin asla yetmeyeceği muhteşem bir tarif. Videoyu sonuna kadar izleyip püf noktalarını ve ayrıntıları kaçırmamanızı tavsiye ederim. Dilerseniz buyurun hep beraber tarife geçelim. Öncelikle baton kek kalıbını oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ile güzelce yağlayıp üzerine unu ince bir tabaka halinde eliyorum ve her tarafını unla kaplıyorum. Kekin kalıptan kolay bir şekilde çıkması için bu işlemi mutlaka yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Kalıbımı yağlayıp unladıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve kekimin yapımına başlıyorum. 150 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını çırpma kabımın içerisine alıyorum. Ardından bir su bardağı toz şeker ekleyip mikserin en yüksek ayarında toz şeker eriyip kremamsı bir kıvama gelinceye kadar yaklaşık 5-6 dakika boyunca çırpacağım. Toz şekerin tamamen erimesi gerekiyor. Toz şeker ve tereyağının rengi tamamen açıldı. Kremamsı bir kıvama geldi. Hemen yumurtaları teker teker ekliyorum. Bir anda kırmıyorum arkadaşlar. Teker teker her bir yumurtayı iyice çırptıktan sonra diğerini kırıyorum. Toplamda 4 tane yumurta kullandım. Son yumurtayı da kırdıktan sonra yaklaşık 1-2 dakika daha çırpmaya devam edeceğim arkadaşlar. Diğer yandan 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekleyip üçünü birlikte eliyorum. Kek yaparken kuru malzemeleri mutlaka eleyerek kek harcınızı ilave edin arkadaşlar. Böylelikle daha güzel puf puf kabaran kekler hazırlamış olursunuz. 1 çay bardağı oda sıcaklığında ılınmış sütüm var. Hemen onu da ekliyorum. Sütün mutlaka ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Soğuk süt kullanmamanızı tavsiye ederim. Sütü ekledikten sonra çok uzun uzadıya çırpmaya gerek yok. Şöyle bir karışması yeterli olacaktır. Mikserin hızını düşürüp bir kaşık yardımıyla unu azar azar kek harcına ilave edeceğim. Bir anda unu boca etmiyorum arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş ekliyorum. Unu bir anda boca ederseniz kekin içerisinde topak topak kalabilir. Bu şekilde azar azar eklediğiniz zaman daha güzel karışacaktır.
Kek harcım hazır arkadaşlar. Şöyle bir toparlıyorum. Kenarlarında kalmış herhangi bir un varsa onlar da karışsın diye. Daha sonra çırpma telini harcın içerisinden çıkarıyorum ve kek harcını ikiye böleceğim. Yarısını kakaolu, yarısını sade kullanacağım çünkü. Kakaoyu toz olarak eklemeyeceğim arkadaşlar. 2 yemek kaşığı kakaonun içerisine 2 yemek kaşığı sıcak süt ekleyip kakaoyu açıp daha sonra kek harcını ekleyeceğim. Direkt toz olarak eklediğiniz zaman kek harcında bir miktar sulanma olabiliyor. Bu şekilde suyla veya sütle açarak keke eklerseniz kıvamının daha güzel olduğunu, renginin, kokusunun daha güzel olduğunu sizler de göreceksiniz arkadaşlar. Çok fazla sulanmayacak. Sadece kakao toparlanıncaya kadar süt veya su eklemeniz yeterli olacak arkadaşlar. Hemen açtığım kakaoyu sade kek harcının içerisine ekleyip spatula yardımıyla çok fazla söndürmeden yavaş yavaş karıştırarak kakaoyu kek harcına yediriyorum. Daha pişmeden bu haliyle bile oturup kaşık kaşık yenesi bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle en kısa zamanda denemenizi tavsiye ederim. Daha önce yağlayıp unlayarak buzdolabına kaldırdığım kek kalıbımı tekrar dolaptan çıkarıyorum. İçerisine bir sade bir kakaolu olacak şekilde kek harcımı kalıbın içerisine yayıyorum. Keki hazırlamaya başlamadan önce fırınımı 150 derece alt üst fansız ayarda çalıştırdım arkadaşlar. Fırının çok iyi bir şekilde ısınmış olması gerekiyor. Sizler de buna dikkat ederseniz kekleriniz çok daha güzel bir şekilde kabaracaktır. Bütün kek harcı bitinceye kadar bir sade bir kakaolu olacak şekilde aynı işlemi uyguluyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kek harcım hazır. Artık fırına gönderebilirim. Fırına vermeden önce bu şekilde bir çöp şiş yardımıyla kekimin üzerine desenler çiziyorum. Ve önceden ısıtılmış 150 derece fırında kekimi pişireceğim. Süre vermiyorum arkadaşlar. Her fırının pişirme süresi farklı olabiliyor. Bu yüzden mutlaka kontrollü bir şekilde pişirmenize fayda vardır. Kürdan testi yaparak kekinizin pişip pişmediğini anlayabilirsiniz. Benim kekim yaklaşık 35 dakika kadar bir süre içerisinde pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. Çok güzel bir şekilde kızardı. Dışı hafif kıtır, ince bir tabaka halinde. İçi yumuşacık, pamuk gibi kokusuyla, tadıyla gerçekten muhteşem bir lezzet arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Biliyorsunuz yorumlarınız, görüşleriniz benim için çok önemli. Denedikten sonra yorum kısmından nasıl olduğunu benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Hemen şöyle iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Tereyağının o muhteşem tadını, kokusunu tam anlamıyla hissedebileceğiniz muhteşem bir tarif izlediniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yaparak kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.